Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu içeriğimde sizlere Arctis Nova Pro Wireless kulaklığının incelemesini gerçekleştireceğim. Oyuncu kulaklığı ve rekabetçi oyunlarda birçok ödül almış olan bir kulaklık arkadaşlar. Zaten C S yani Counter Strike onaylı olduğunu sizler de görebilirsiniz. C S G O zamanında onaylanmış bir kulaklık arkadaşlar. Rekabetçi oyunlarda ses kasmakta birçok özelliğe sahip. Aynı zamanda kendisinin de zaten harici olarak bir ünitesi var. Resimlerde sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ünite üzerinden E, gerekli olan ince ayarları da yapabiliyoruz. Aynı anda birden fazla cihaza bağlantısını da sağlayabiliyoruz. Çok fazla uzatmadan şimdi gördüğünüz olduğunuz şekilde önümde sıfır olarak bulunuyor. Kutu açılımına geçeyim. Evet arkadaşlar, kutu açılımıyla karşınızdayım şu anda. Ben de ürünü ilk kez sizlerle beraber açıyorum. Tamamen kapalı kutu geldi Amazon Türkiye üzerinden. Kutusu da epey bir kallavi. Zarar vermek istemiyorum açıkçası. Herhangi bir şekilde bir sorun çıkmazsa zaten aktif olarak kullanacağım arkadaşlar. Evet, dolu dolu bir kutuyla karşı karşıyayız. Kutunun içeriğinden ilk önce şöyle bir kitapçık bizi karşılıyor arkadaşlar. Muhtemelen kullanım vesaire içeriyor. Çok fazla uzatmamak için bunu bir kenara ayırıyorum. Akabinde arkadaşlar kulaklığımız şöyle bir kendi taşıma, yani çantası demeyeyim, sert bir çanta olabilirdi ama maalesef sert bir çanta değil. Açıkçası böyle bir üst segment kulaklıkta bir hard case beklerdim arkadaşlar. Taşıma kesesi diyebiliriz biz buna. Şuradan şu şekilde girebiliyoruz zaten, kapatabiliyoruz ama bir hard case beklerdim. Onu kenara alıyorum arkadaşlar. Akabinde kulaklığımız bizi karşılıyor. Kulaklığa birazdan değineceğim. Kutu içeriğinden devam ediyorum. Şurada arkadaşlar bir tane open, açın diye bir ibare bulunan kutumuz var. Buradan arkadaşlar iki ucu üç buçuk milimetrelik bir jack kablomuz çıkıyor. Akabinde kabloların hepsini buraya sıralamışlar. Bunun bir ucu U S B, öbür ucu Type-C arkadaşlar kablomuz çıkıyor. Akabinde tekrardan bir U S B, bir Type-C kablomuz daha çıkıyor. Bunun sebebi ise aynı anda iki cihazı birden bağlayıp, mesela bu model arkadaşlar PlayStation ve bilgisayar destekli olan modeli. Hem PlayStation'ımızı hem bilgisayarımızı bağlayıp ana ünite üzerinden geçişini sağlayabiliyoruz. Şurada ufacık bazı aksesuarlar var, onlara bakayım. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz zaten, mikrofon kullananlar bilirler. Mikrofona ayrıyeten takabildiğimiz olan bir filtre arkadaşlar bu. Yani pek yararı olmuyor. Buradan da arkadaşlar bir bataryası çıkıyor. Bataryası yedi yüz miliamper. Ortalama arkadaşlar tamamen bittiği zaman dört saatte dolum sağlıyor. Teknik verileri zaten birazdan geçeceğim.
Ve akabinde de bizler arkadaşlar asıl tüm bu özellikleri bize var edecek olan ana konsol karşılıyor. Şimdi ana konsolda artı eksi yönleri sizlerle paylaşayım. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkada portları var. Ben şimdi jelatinini tamamen açacağım tabii ki sizler için. Ana konsolumuzun ön paneli arkadaşlar piyano black. Yani parlak siyah yüzeye sahip. Bunun da eksi yönü şu. Çizilmeye karşı maalesef çok hassas arkadaşlar. Yani burada da şunu söyleyebilirdim. Yani tabii ki böyle bir durum varsa şayet. Hani bir e, ön tarafı jelatin arkadaşlar açıkçası beklerdim. Ama böyle bir jelatin bakıyorum mevcut değil. Bakın şu anda bile sıfır kutusundan çıktığı halde bile yansımalardan fark edilebiliyor mu bilmiyorum ama hafiften bazı izler bakın oluşmuş. Bu naylonun izi bile üzerine geçmiş. Çünkü piyano black maalesef e, korunabilmesi çok zor bir e, yüzey arkadaşlar. Arka tarafına baktığımız zaman bizi jack girişlerimiz karşılıyor. Bu jack girişlerimizde size söz etmiş olduğum U S B bir ve U S B ikiler burada arkadaşlar. Type-C üzerinden buna giriş yapıyorsunuz. Sesi vereceğiniz cihaz üzerinden ise diğer tarafında bulunan U S B kablo ile girişini yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kulaklığımız kutu içerisinden çıkmıştı, bizi karşılamıştı. Kulaklığın daha önceki e, nesillerine, versiyonlarına nazaran epey bir değişikliğe gidilmiş arkadaşlar. Şu sıkıldığımız yapısı artık değiştirilmiş. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine ilerlemek gerekirse görmüş olduğunuz gibi şurada iki tane manyetik kapakları mevcut arkadaşlar. Bu manyetik kapakları tek tek kaldırmak istediğimizde ise bir tarafında arkadaşlar bir Type-C girişi bizi karşılıyor. Yani bu şu oluyor. Hani bataryasını değiştiremiyorum. Birazdan söz edeceğim. Bataryası değiştirilebilir zaten. Bataryasını o anda değiştiremiyorsunuz veya kablo olarak bağlantı sağlayıp daha üst e, hertzlere ulaşmak istiyorsunuz. O zaman bağlantıyı buradan sağlıyorsunuz. Ama burada olumsuz bir yönü var arkadaşlar. Bu kulaklığın maalesef aynı zamanda buradan ben bağlantısını sağlayayım bilgisayarla ve aynı zamanda içerisinde bulunan bataryayı doldursun diyorsanız maalesef böyle bir şey söz konusu değil. Bataryayı kesinlikle doldurmuyor. Ama frekans aralığında değişiklikleri sebep veriyor. Yani siz bunu kablolu olarak kullandığınız zaman arkadaşlar on hertz'den kırk bin hertz'e kadar çıkabiliyor sürücüler. Kablosuz olarak kullandığınız zaman ise on hertz'den yirmi iki bin hertz'e kadar arkadaşlar ulaşabiliyor. Yani buradaki en büyük artısı bu. Ama eksi yönüne gelirsek de kullanım sırasında maalesef içerisindeki bataryanın şarj etme özelliğini desteklemiyor arkadaşlar. Şimdi bu kısmı olduğu gibi arkadaşlar kapatalım. Zaten mıknatıslıdır. Bakın hemen olduğu gibi tuttu. Ve diğer kısma gelelim. Diğer kısımda arkadaşlar bizi bataryamız karşılıyor. Az önce kutu içerisindeki açılımı da sizler de gördünüz. Normalde bunun bir bataryası daha kutusunda mevcut. Yani en büyük artısı olarak çift batarya olarak kutusundan çıkması arkadaşlar. Her iki batarya da yedi yüz miliamper bir e, kapasiteye sahip arkadaşlar. Tam tamına bittiği zaman da ortalama dört saatte tam doluma ulaşıyor arkadaşlar. Birazdan zaten ana ünite içerisinde size bunların detaylarını belirteceğim. Şuradan hatta görmüş olduğunuz gibi bir batarya giriş yeri de bizleri karşılamakta denk geldi. Şimdi arkadaşlar burası da aynı şekilde bir mıknatıslı kapak çok rahat bir şekilde kapanıyor. Arkadaşlar şimdi içerisinden kutu içeriğini gördünüz. Ekstra bir pet çıkmıyor. Yani üzerindeki deri petleriyle geliyor sürücüleri koruyan ama ben isterdim ki bir kumaş pet daha çıkması gerekirdi. Hem yedek olması babından Hem de bu pedler arkadaşlar daha fazla bizim terlememize sebebiyet veriyor. Lakin şöyle de bir şey söz konusu, ben size söyleyeyim. Gerek Logitech'te gerek Corsair'da farklı farklı ürünlerde hem deri hem de kumaş pedleri kullanmış bir kişi olarak. Arkadaşlar kumaş pedlerde evet rahatlığı söz konusu, daha az terliyoruz ama lakin e, sürücülerden alabileceğimiz sesi tam olarak kulağımızı örtüp kapatıp bize e, aktaran ped sistemi maalesef deri pedler arkadaşlar. Yani aslında tam performansı deri pedlerle alıyoruz ama bu tam performansın yanında da götürüsü olarak maalesef terlemeye maruz kalabiliyoruz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi şuradan arkadaşlar bir jack girişi var. Bu jack girişi üzerinden bağlandığınız zaman ana konsola arkadaşlar. Şurada göstermiş olduğum ana konsola. En fazla performansı aslında o zaman alabiliyorsun. Ha, bu kablosuz tarafında diğerleriyle rakip olamayacak bir performans sergilediği anlamına gelmiyor. Kesinlikle kablosuz tarafında da rakiplerinin epey bir ilerisinde birçoğunun, bazıları ise gerçekten rekabet halinde arkadaşlar. Ama tabii ki her zaman için üç buçuk milimetre kutusundan çıkan kabloyu kullandığınız zaman tam olarak üstün performansa erişiyorsunuz. Zaten bu bellidir. Bu kablo ile kablosuz arasındaki en büyük farklardan birisidir arkadaşlar. Ama kablosuzun da on hertz'den yirmi iki bin hertz'e kadar sürücüye ulaşması, rakiplerinin de ortalama yirmi bir hertz bandında olması arkadaşlar bize zaten büyük bir avantaj gene de sağlıyor. Aktif gürültü engelleme mevcut arkadaşlar. Yani A N C olarak geçiyor. Active Noise Cancelled. Bu nedir arkadaşlar? Mikrofonun üzerinde yer alan, şuradan mikrofonu da size göstereyim bakın. Hemen çıkartalım. Mikrofona geldiğimiz zaman arkadaşlar mikrofon iki etaptan oluşuyor. Şimdi normalde biz şurada görmüş olduğunuz kısım üzerinden arkadaşlar. Heh, evet, kamera yansı. Burada gördüğümüz kısım üzerinden sesimizi iletiyoruz. Ama aynı zamanda arka cephesine baktığımızda bir sürücü daha bizi karşılıyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar. İç yapıda yer alan sürücü bizim sesimizi arkadaşlar iletimi sağlarken dış yapıda yer alan bu sürücü ise arkadaşlar tamamen ortam sesini algılıyor ve gürültü engelleme Active Noise Cancelled'ı aktif ettiğimiz zaman arkadaşlar bize gerekli olan desteği bu sağlıyor. Gerçekten gürültü engelleme konusunda da oldukça muazzam arkadaşlar. Bununla ilgili de zaten bir ekleme yapacağım. Şöyle bir şey söz konusu, yani normalde O B S veya farklı programlar üzerinden yayın açan arkadaşlarımız veya farklı e, maskelendirme kullanan vesaire nedir Nvidia Broadcast kullanan arkadaşlarımız aktif gürültü engellemeyi yazılımsal olarak kulaklıklarına veriyorlar ki keza ben de böyle kullanıyordum bugüne kadar. Bundan sonra bunu da farklı olarak kendi özelliklerini kullanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iç kısma geldiğimiz zaman bizi şurada görmüş olduğunuz ped, e, ayar yerleri karşılıyor. İç kafa bandının ayarları arkadaşlar. üç kademe ayarlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunu kendi e, kulak yapınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Diğer kulaklıklardaki en çok aslında olan özellik burada farklı bir şekilde verilmiş. O da şudur arkadaşlar. Normalde kademe kademedir arkadaşlar şu.
Ama bunda kademe kademe değildir. Hatta ilk elinize aldığınız zaman ben şu şaşkınlığı yaşamıştım. Ya bu hani kafamıza göre bandı ayarlayamıyor muyuz? Bu nasıl bir mantıktır demiştim. Oysa ki alakası yok. Yalnız kademeli olmasını tercih ederdim. Bu kayar olması arkadaşlar e, ister istemez bazı zamanlarda ayarının e, kaçmasına sebebiyet verebilir. Bunu ben böyle kademe kademe olmasını daha çok tercih ederdim. İşin aslı bu. Mikrofon kısmına zaten değindik. Mikrofon gerektiğinde çok güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi gizlenebiliyor arkadaşlar. Akabinde bunu cep telefonunuzla da eşleştirebiliyorsunuz. Mikrofon bu şekilde kapalıyken görüşme de sağlayabiliyorsunuz. Ama en iyi kaliteyi mikrofon bu şekilde kapalı değil dışarıdayken arkadaşlar şu şekilde sağlıyorsunuz. Ha, ama siz şunu söyleyebilirsiniz. Ben dışarıya gidiyorum. Bu kulaklıkla telefondan eşleştirerek e, gö- görüşme yapabilir miyim, müzik dinleyebilir miyim diyorsanız sıkıntı yok arkadaşlar. Ama görüşme kısmına geldiğiniz zaman bu, bu şekilde kapalıyken maalesef performansı birazcık düşük oluyor ki bu gerçekten zaten aslında mantıklı. Gömülü oldu, kapalı oldu kulaklığın çalışması bile aslında büyük bir artı arkadaşlar. Daha önceden de söz ettiğim üzere yan tarafından arkadaşlar dolumunu gerçekleştiriyoruz. Bunun için şu görmüş olduğunuz SteelSeries logosu üste gelecek şekilde arkadaşlar, ünite de bana bakıyor dik bir şekilde. Şuradan içeriye yönlendiriyoruz arkadaşlar. Ve akabinde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi doluma ilgili ibare şurada çıkıyor arkadaşlar. Mesela bir saatte ortalama buraya bakılırsa üçüncü dişi doldurmak üzere şu anda. üçüncü diş tam olarak dolmamış. Yani ortalama iki saatte falan dolacak gibi gösteriyor ama verilere bakıldığı zaman ortalama dolum süresi arkadaşlar bir bataryanın dört saat. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Yani burada ikinci bataryamız olsaydı şayet ikinci bataryamızla e, kullanıma devam edebilecektik. Ama o da muhtemelen boştur. Ve akabinde arkadaşlar kulaklığın tek tarafında yer alan şuradan arkadaşlar çıkarıyoruz. Bize bakacak şekilde, pardon, SteelSeries logosu bize bakacak şekilde montajını gerçekleştiriyoruz. Şu anda her şey hazır. Mıknatıslı bir kapakta arkadaşlar. Mıknatıslı kapağı buraya yerleştirdiğimizde zaten düşüp düşmeyeceğini mıknatısın tutma yerlerinden direkt anlıyorsunuz arkadaşlar. Akabinde ne yapıyoruz? Şurada yan tarafında yer alan yerden kulaklığın açma kapama yerinden kulaklığın açılışını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Burada aynı zamanda scroll'la ses kontrolü ve aynı zamanda mikrofonu açıp kapatmak için de gerekli butonumuz mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar tarafında kurulumunu gerçekleştirdim. Size söyletmiş olduğum gibi SteelSeries'in G G yazılımını kesinlikle daha bilgisayarıma kurmadım. Açıkçası kurmaya da gerçekten ihtiyaç yok. Çünkü tüm menülerin üzerinden buradan kontrolünü gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buna kalkıp da basılı tuttuğunuz zaman ikinci ekran menüler karşımıza geliyor. Burada ne görüyoruz? İşte U S B girişler, size önceden de söz etmiş olduğum gibi iki cihaza aynı anda bağlantı sağlayıp bu cihazlar arasında aktif olarak geçişi yapabiliyor arkadaşlar. Buradan bunu gerçekleştiriyoruz. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım parlamadan. Aynı zamanda arkadaşlar wireless bağlantısını Audio Options'a, Audio Options'a girdiğimiz zaman arkadaşlar Equalizer ayarları bizi karşılıyor. Bunun üzerinden devam edersek Gain ve A N C Options var. Pardon, ben arada bası verdim.
A N C Options var. Yani nedir A N C? Active Noise Cancelled. Mikrofonunuzun gürültü engelleyicisini bile konsol üzerinden kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben denemeleri şöyle birazcık yaptım. Gerçekten de oldukça başarılı arkadaşlar. Şimdi birazdan oyun performansına da bakıp size tam anlamıyla bir değineceğim. Sonrasında da artı eksi yönlerini e, sizlere sunacağım arkadaşlar. on üzerinden de bir derecelendirme gerçekleştireceğim. Mikrofonun öncelikle fiziken değerlendirmeye gelirsek kullanımı oldukça rahat. E, mikrofon kısmına gelirsek gördüğünüz gibi çok rahat böyle elastik bir yapısı var. İstediğimiz açıyı verebiliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Tabii ki kapalıykenki haliyle açık halindeki mikrofonun performansının gerçekten bir farklılığı var. Yani ağız mesafesine yakın olduğu zaman aktif gürültü engellemeden tutun ses tonumuzun karşıya aktarılmasına kadar her şeyi aslında tam anlamıyla bu halinde, bu haliyleyken kaliteli olarak gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama tabii ki daha önceden de söz etmiş olduğum gibi siz bunu dışarıda da aktif olarak kulaklığı kapalı şekilde de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok kulaklığın kesinlikle. Yani şu ana kadar bir rahatsızlık sezinlemedim. Bazı yorumlarda şunları okumuştum. Aktif gürültü engelleyici için kulaklığın içerisinde yer alan bir donanım var arkadaşlar ve bu kulağa baskı uygulayıp zaman içerisinde rahatsızlık veriyor demişlerdi. Şimdi ortalama böyle bir saat kadardır falan denemeler yapıyorum arkadaşlar. Oyun denemesi haricinde birçok deneme söz konusu yaptım ve ben rahatsızlık duymadım arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi sadece kulaklık pedlerinin deri olması bizim için bir eksi yön olacaktır. Şimdi hep beraber oyun denemesine geçelim arkadaşlar. Bakalım bizi ne kadar etkiliyor. Gerçekten şunu merak ediyorum. Yani ses deneyimi beni tatmin edecek mi? Bu değişikliği hissedecek miyim? Bunu sizlerle gerçek ve yalın bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ölüm kalım savaşına girdik. Yani şöyle bir shift kasıyorum. Aşırı derecede gerçekten duyuyorum arkadaşlar. Bile bile shift'le gidiyorum. <laughs> Şu anda bana sinir olabilirsiniz, hak veriyorum. Ama amacım şu. Yani ben shift'le giderken ayırt edebileceğim mi? Beleşi de vuralım. Bak. Uzundan geliyor. Kısadan geldi. Uzun var. Çok net bir şekilde duyuyorum. Kısadaki balkona çıkmış. Bir daha shift yapalım. B'den geliyor sol tarafından. Koşuyor. Bakın chamber'ı duydum. Evet arkadaşlar. Yani oynadıkça oynarız. Bu böyle uzadıkça gider. Ama gerçek anlamda size şunu söyleyebilirim ki sesleri gerçekten ayırt edebiliyoruz. Bakın şu şekilde durdum. Şu anda B'de koşuyor. C uzundan geliyor. C uzun böyle bir duraksadı. Bakın koşmaya devam ediyor C uzun. Orada bir kapışma var. Sağ tarafım kesinlikle var. O kadar net duyuyorum ki anlatamam sizlere. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki incelemde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.